Merhaba Cüneyt.
Merhaba. Hayırdır gözükmüyorsun ortalıkta?
Dışarıdaydım, işlerim vardı.
Ben çıkıyorum Emine abla.
Bir dakika ya. Sen annemden izin aldın mı?
Ya sabır çekiyorum Nesrin. Annenle senin çakılanmayacaksınız değil mi? Hem senin annen kim ki ben ondan izin alacağım?
Bana bak. Annem hakkında doğru düzgün konuş.
Ya hey! Ne oluyor be sabahtan beri didişiyorsunuz?
Ben gidiyorum Emine abla.
İpek.
Bekle Mehmet götürsün seni. Selda Hanım akşamları Mehmet'in bırakmasını istiyor.
Bir dakika ya. Her akşam mı bırakacak?
Aha, sen dur ya. Ben seni götürürüm. Hem yarın da erken geleceğim. Kerim Bey Mehmet'in arabasını kullanmama izin veriyor. Yarın da beraber döneriz, olur mu?
Ben Selda Hanım'la konuşurum, o arabayla gidip gelmeni sağlarım, olur.
Nasıl ya? Ne bu ayrıcalık?
Sana ne oluyor ki Nesrin? Sana ne oluyor?
Nesrin! Hadi yürü İpek, gidelim.
Yapamam. Nesrin'den ayrılamam. O benim hayatıma giren temiz bir bahar havası gibi. Artık kendim için, kendi isteklerim için yaşamak istiyorum. Selda güçlü kadındır. Atlatır, unutur beni.
Nesrin, Allah aşkına biraz yardım et ya. Canın çıktı burada.
Ya sen bana bir baksana. Senin görevin ne? İşin ne senin ya? Sen hizmetçi değil misin? Sen yapacaksın her şeyi. Ben bu evin hizmetçisi değilim ve sen bana saygı duymak zorundasın.
Nesrin artık.
Sen bu evin hizmetçisi mi değilsin? Hı? Sen bu evin hizmetçisisin ve ömür boyu da öyle kalacaksın. Hadi Emine ne diyorsa onu yap.
İş başındayken telefonla oynaşma.
Efendim?
Nesrin hemen konuşmamız lazım.
Tabii. Hemen geliyorum.
Seni ahlaksız seni. Sen kim oluyorsun da beni adam yerine koymuyorsun ha? Kesin Kerim'le konuşuyordu. Başka türlü bu cesareti gösteremez.
Sultan Hanım iyi misiniz?
İyiyim kızım, iyiyim. Sen bana limonlu bir su ver.
Hah, anne.
Ne oldu be?
Ee, ben Kerim'le buluşmaya gidiyorum. Belli ki kararını vermiş. Sen sakın villaya millaya gitmiyorsun, tamam mı?
Neden?
Ya Sultan cadısı bana vurdu. İlişkimiz olduğunu anlamış.
Tüh, elleri kırılsın inşallah. Ama az kaldı. Bize yaptıklarının cezasını çok yakında ödeyecekler. Ya kadın senden o kadar korkuyor ki. Geçen gün eve kurşuncu getirdi. Selda'nın başından dökmek için. Ödleri kopuyor kızım senden. Döktüğün her gözyaşının hesabını verecekler.
Neyse hadi ben gidiyorum. Sen de içeri gir.
Hadi.
Ah, ah. Şu hale bak. Oğlumun hayatı darmadağın oldu.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.